Hayırlı dersler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde L S komutunun kullanımını sizlere göstereceğim. Hemen uygulama üzerinden komutumuz nasıl çalışıyor bakalım. Şu anda ben home kullanıcısının içerisindeyim ve L S komutunu çalıştırıyorum. Aslında arkadaşlar L S komutu şu anki bulunduğum aktif dizindeki dosyaları bana listeler. Hatta gelin bakalım şuradan dosyalara bir gidelim. Bakın şu anda benim başlangıç klasöründe bulunan tüm dosyalarımın hepsini terminalde listeleyebildim. Aynı şekilde ben sadece bulunduğum aktif dizindeki değil de başka bir dizinde bulunan dosyaları da listeleyebilirim. Örnek vermek gerekirse masa üstünde şu an script isminde bir tane dosyam var. Hatta yeni bir tane daha oluşturalım. Bunun adı da test olsun. Bir tane klasörümüz olsun. Ee, hatta bir klasör daha oluşturalım. Bu da test iki olsun. Şimdi bakın şu an ben home kullanıcımın içerisindeyim. L S yazdım. Diyorum ki bana masa üstündekileri listele diyorum. Bakın bu sefer de bana masa üstündekileri listelemiş oldu. Gene aynı şekilde arkadaşlar L S komutunu kullanarak biz bir üst dizindeki veya herhangi istediğimiz bir dizindeki dosyaları da çok rahatlıkla listeleyebiliriz. Örnek vermek gerekirse iki nokta koyarsak bu bir üst dizine git ve oradaki dosyaları listele demektir. Arkadaşlar bir üst dizine gittiğim zaman Ubuntu kullanıcısına ulaşıyorum ve oradaki sadece Ubuntu'nun olduğunu ve başka bir kullanıcının olmadığını görüyorum. Hatta ve hatta şunu bile yapabiliriz. Gene L S komutunu yazarız. Bir dizin üste çık deriz. Sonra bir slash atarız. Sonra tekrar bir üst dizine daha çık deriz. Ve orada bulunan dosyaları bana listele deriz. Bakalım çalışacak mı? Evet çalıştı. Ne yaptı? Kök dizinde bulunan dosyaları bana listeledi. Yani biz iki nokta kullanarak bir üst dizine çıkabiliriz arkadaşlar. Gene aynı şekilde kullanıcının bulunduğu home dizinini görüntülemek istiyorsanız L S yazarsınız. Alt G R ile Ü tuşuna bastığınızda şu şekilde bir işaret çıkacak. Bu işaret ise size gene home kullanıcısında bulunan dosyaları listeler arkadaşlar. Eğer ki isterseniz gene L S komutunu kullanarak diyelim ki masa üstünde bulunan sadece script ismindeki dosyayı listeleyebilirsiniz. Varsa böyle bir dosya sadece bunu gösterir. Yani bir dosyayı da biz listeleyerek gösterebiliyoruz. Gene istersek arkadaşlar L S komutumuzu kullanarak diyelim ki masa üstünde bulunan ve sadece T ile başlayan ve devamının ne olduğu çok önemli değil, tüm dosyaları bana listele dersem de L S komutum bunları bana listeler. Hatta masa üstünde bir de S harfiyle başlayanları listele diyelim. Yıldız arkadaşlar bundan sonra yazılanların çok önemli olmadığını, önemli olan sadece baş harftekinin S olması gerektiğini belirtiyor. Listele dediğimde gördüğünüz gibi masa üstünde sadece script'i listelemiş oldu.
Gene biz L S komutuna bazı parametreler vererek daha detaylı bilgiler alabiliriz. Onu da şu şekilde örnekleyelim. L S komutuna tire L parametresi verdiğinizde arkadaşlar o anki bulunan dizindeki tüm detayları size göstererek listeler. Örnek veriyorum, bu oluşturulan dosyaların izinleri nelerdir? Hangi kullanıcı bunu kullanıyordur, oluşturmuştur veya grubu nedir, boyutu ne kadardır, bu dosya ne zaman oluşturulmuştur ve dosyanın adı nedir gibi bilgilere ulaşabilmekteyiz. Gene L S A parametresini eğer kullanırsanız gizli dosyalar da dahil olmak üzere bunları da size gösterir arkadaşlar. Noktayla başlayanlar gizli olan dosyalarımızdır bizim. Gene belki de çok eğlenceli komutlardan bir tanesi, parametrelerden bir tanesi olan ise R parametresi. Bunu da L S R yazarak kullanıyoruz. Bu şu demek arkadaşlar. Ee, çalıştırdığınız yerdeki bir klasör varsa bunun alt dizinindeki dosyaları da size gösteriyor. Yani tüm kırılımları gösteriyor size. Örnek vermek gerekirse bak diyor, senin masaüstün var diyor ve masa üstünde diyor bu tür dosyalar var içerisinde. Gene test isminde bir dosyam var. Test iki isminde dosyam var. Ama müziğin altında herhangi bir şey olmadığı için sadece müziği bu şekilde gösterdi. Ama masaüstünün, e, alt kısmında üç tane dosyam vardı ve bunları bana listelemiş oldu. Gene çok aktif komutlardan bir tanesi de, e, tire h komutu. Arkadaşlar bunu genelde tire l parametresiyle birlikte kullanıyoruz. Örnek vermek gerekirse ilk önce L S tire L'yi çalıştırarak bakın şunları listeledim. Dikkat ederseniz burada dosyaların boyutlarına ait bazı bilgiler var. Fakat biz bu bilgileri rahat anlamayabiliriz. Bizim bunu anlayabilecek bir dile çevirmemiz gerekiyor. Örnek veriyorum, kilobayt olabilir, megabayt olabilir, gigabayt olabilir. Bu şekilde daha anlamlı bir hale getirmek istiyoruz. Bunu yapabilmek için ise H parametresini ekliyoruz. Eğer ki arkadaşlar siz birden fazla parametre eklemek istiyorsanız direkt devamına yazabilirsiniz. Yani sırasının çok bir önemi yok. Önemli olan şu şekilde yazabilirsiniz. Veyahut tire h diye de kullanabilirsiniz. Ya da gelip direktmen bu şekilde yazabilirsiniz. Evet, çalıştıralım komutumuzu. Bakın gördüğünüz gibi bu dosyamın dört kilobaytlık bir dosya olduğunu çok rahatlıkla görebildim. Hatta gelin şu şekilde yapalım. Gene L S komutuyla tire L H parametresini kullanarak masa üstünde bulunan dosyaları listelemesini istiyorum. Komutumu çalıştırdım. Gördüğünüz gibi yüz kırk byte, dört kilobayt, dört kilobayt şeklinde dosyalarımın büyüklüklerini görmüş oldum. Evet arkadaşlar, aslında bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hayırla kalınız.